Dolayısıyla İslam nizamına alternatif olarak ortaya koyduğu bütün teklifler, sistemler, ideolojiler ve politikalar inandırıcılığını kaybetmiştir. Bu sebeple bir takım odaklar kendi sömürge düzenlerini devam ettirebilme yolunda bir engel olarak gördükleri merhamet dini İslam'ı ve onun müntesiplerini her fırsatta itibarsızlaştırmaya çalışmaktadır. Fiili, iktisadi ve kültürel açıdan müdahalelere maruz kalan İslam coğrafyasında özellikle İslam'ın ilkelerine yönelik planlı manipülasyonlar yapılmakta. Müslümanlar savaş, işgal, terör, şiddet ve yoksulluk altında zor ve sıkıntılı süreçlere mahkum edilmektedir. Bunun kaçınılmaz bir sonucu olarak da İslam'ın temel kavramlarından adalet, merhamet, emanet, barış, itidal gibi değerlerin yerini büyük oranda kaos, kargaşa ve anlamsız çatışmaların aldığını görüyoruz. İslam coğrafyasındaki bu trajik durumdan faydalanarak suni bir şekilde üretilen bir takım illegal yapılanmalar, taşeron bir istismar aracı olarak Müslümanların bütün imkan, zenginlik ve enerjilerini maalesef sömürmeye devam etmektedir. Ve maalesef bugün Batı dünyası bu tür illegal terör yapılanmaları ve onların sebep olduğu sosyal sorunları Müslümanların aleyhine hunharca kullanmaktadır. Buradan hareketle İslam ve Müslümanlar hakkında olumsuz algı ve tasavvur oluşturmakta, yersiz kaygı ve suni korkular üreterek İslam düşmanlığını körüklemektedir. Değerli bilim insanları, kıymetli hazirun, İslam düşmanlığı ardında kirli çıkar ilişkileri ve ırkçılık barındıran ciddi bir insan hakları sorunudur. İslam'ı şiddet ve terörü besleyen bir ideolojiden ibaret gösterenlerin gerçek amacı dinler ve medeniyetler arasında çatışma ortamı oluşturarak bundan politik, ideolojik ve ekonomik çıkar sağlamaktır. Bu bağlamda pek çok Avrupa ülkesinin son zamanlarda inanca saygı alanında sergilediği tavır insanlık adına endişe vericidir. Bazı politikacıların sorumsuz bir şekilde kullandığı nefret dili, Müslümanların inançlarına, kutsallarına ve değerlerine karşı ırkçı saldırıların tahrik gücünü oluşturmaktadır. İslam karşıtı eylemlerin lokomotif gücünü de medya oluşturmaktadır. Nitekim emperyalist amaçlarla üretilen ırkçı içerikler medya vasıtasıyla yayılarak dünyadaki İslam karşıtı eylemlere zemin hazırlamaktadır.
Özellikle Avrupa'da hukuka ve insan haklarına saygıyı ve toplumsal barışı önemseyen entelektüellerin, aktivistlerin, sivil toplum kuruluşlarının ve medya mensuplarının İslam'a yapılan açık saldırılara ve hak ihlallerine karşı tepki göstermelerini sağlayacak kurumsal ve sivil mekanizmalara, teşebbüslere ihtiyaç vardır. Diğer yandan İslam düşmanlığı ile mücadelede çağın önemli bir imkanı olan yeni medya gerçeği mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Zira kitle iletişim araçlarının gelişmesi ve dijitalleşme ile birlikte yeni medya araçları hızlı erişim, etkileşim ve paylaşım gibi imkanlarıyla geleneksel medyaya oranla daha etkin bir hüviyeti haizdir. Bu yüzden yeni medya mecraları İslam'ın evrensel mesajını, İslam düşüncesini ve ahlakını geniş kitlelere ulaştırma hususunda büyük bir imkan ve potansiyeli barındırmaktadır. Bu sebeple İslam'ın hakikatinin ve evrensel değerlerinin yeni medya ile doğru ve sağlıklı bir zeminde ilişkilendirilmesi son derece önem arz etmektedir. İslam'ın temel değerlerini ve ahlak ilkelerini insanlığın idrakine sunma hususunda bu alan mutlaka bilinçli, planlı ve etkin bir şekilde kullanılmalıdır. Buradan tüm Müslümanlara bir çağrıda bulunmak istiyorum. İslam'ı öyle güzel, öyle sahih, öyle Kur'an ve sünnetin koyduğu ölçülere riayet ederek yaşayalım ki bizi öldürmeye gelen bizde dirilsin. İslam'a düşmanlık edenlere de çağrım şudur. Gelin, İslam'ı önce tanıyın, tanımaya çalışın. Kişi bilmediğinin düşmanıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Onun için bilmek için tanımak lazım. Kur'an'ı tanıyın. Kur'an'ı tanıyıp anlarsanız seveceksiniz. İslam'ın adalet, rahmet, merhamet, ilim, hikmet, ahlak, infak, paylaşma, dayanışma, farklı inanç ve kültürlerin bir arada barış içerisinde yaşamaları için koyduğu ilkeler ve benzeri hayat veren bir din olduğunu göreceksiniz eğer tanırsanız. Hazreti Ebubekir'in şunu bilin ki En kuvvetliniz benim yanımda mazlumun hakkı kendisinden alınıncaya kadar en zayıfınızdır. En zayıfınız da benim yanımda hakkını zalimden alıncaya kadar en kuvvetlinizdir ilkesi İslam'ın medeniyet birikiminin özünü oluşturmaktadır. Bunu gören gözler, işiten kulaklar, anlayan kalpler, İslam'ın yeryüzüne gönderilen en büyük nimet olduğunu fark ediyorlar ve onun en büyük dostu oluyorlar. Tarih bunun örnekleriyle doludur. Gelin, barış anlamına gelen İslam'a düşman değil, dost olun. Hem siz mutlu olacaksınız ve hem de dünya barışına katkı sağlayacaksınız. Size tavsiyem Alman tarihçi, mütefekkir Sigrid Hunke'nin Avrupa'nın Üzerine Doğan İslam Güneşi isimli eserini okumanız. Okuyun, o zaman İslam'a düşmanlıktan vazgeçip dost olacaksınız. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken İslamofobiyle mücadele hususunda bizlere ufuk açacak sonuçlar çıkaraca- çıkacağına inandığım bu forumun hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Görüşleriyle değerli katkılarında bulunacak olan bütün katılımcılara teşekkür ediyor. Tüm emek ve gayretlerimizin insanlığın iyiliğine, yeryüzünün barış ve selametine vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyor. Hepinize en kalbi hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum.